Demiş. Red, kesinlikle katılıyoruz. Bu arada Ahmet Çetinkaya da Emre'cim Zaniolo transferinde Erdentimur işçilik parası almış mıdır? Altın işler gibi işledi transferi, helal olsun vallahi demiş. Ne diyorsun abi? Bir vizyon kattı değil mi yani Erden Timur'dan?
Ya <laughs> ben Erdentimur için benim heybemde söyleyecek bir söz yok. Yani e, yani Icardi'ye söylediğimiz aşkın olayımı aslında Erden Timur'a söylememiz lazım bizim. E, adam çok başka bir şey getirdi bize ya. Yani hani Cumhurbaşkanı olacak adam diyoruz ya gerçekten. Ya Galatasaray'ın başına gelmiş müthiş bir talih kuşu. İyi ki Galatasaraylıymış Erdentimur. Ben bu arada Erden Timur'u eski bir yakın arkadaşım sayesinde gıyaben çok daha öncesinden biliyorum. Eski bir yakın arka-, arkadaşım e, Tarsus Amerikan Koleji'nde sıra arkadaşıydı Erden Timur'la. Erdentimur kırk bir yaşında. E, sıra arkadaşıydı. Ben hikayelerini çok dinlemiştim Erden Timur'un daha öncesinde. İyi bir Galatasaraylı olduğunu biliyordum ama kulüpte bu kadar aktif olduğu dönemde ayrıca bir tanıdım. Yoksa iyi bir mutasavvıf olduğunu, çok iyi bir iş adamı olduğunu, iyi bir danışman olduğunu, e, vatana millete hayırlı bir adam olduğunu zaten biliyordum. İyi ki Galatasaray'ın içerisinde var. Umut ediyorum yarın bir gün Dursun Başkan gidip başka bir başkan da gelse, İnşallah Erdentimur Başkan olur da Galatasaray bir gün. Olmasa bile mutlaka olacak potansiyel müstakbel başkanın e, yanında Erdentimur sonsuza kadar olsun. Allah onun ayağına taş değdirmesin, zeval vermesin. Bize bambaşka şeyler yaşatıyor Emre.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Peki şeyi soracağım. Ee, bakarım. Ahmet Çetinkaya demiş ki Cihan Bey beni gayet motive ediyor. Sakin insanı severim. Hep yayında olması dileğiyle sizi dinlemek güzel Cihan Bey demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, peki abi bir sonraki gündemimize de geçelim. Ee, Galatasaray bu Lale Orta skandalından dolayı bir açıklama zorunluluğu hissetti. Yani açıklamada yapmaları gerekiyordu ama senden daha detayını isteyeceğim. Ya bunu uzun uzadıya konuş okumayacağım arkadaşlar. Hem e, resmi sitemizde galatasaray nokta org'da ya da e, Twitter sosyal medya hesaplarımızdan Galatasaray'ın yapmış olduğu bu açıklamayı e, görebilirsiniz. Ben okudum. Birazcık sert bir açıklama değildi ama gerçekten güzel bir açıklama. Yani ben açıklamayı beğendim ama tabii ki de metinin birazcık daha sert olmasını isteyen insanlar da vardı. Şimdi ben şunu sormak istiyorum abi. E, Galatasaray ne yapmalı? Geç mi kaldı? Yani Galatasaray yönetiminin bu geç müdahalesine ya da geç açıklamasından, açıklamalarından kaynaklı olarak Konyaspor maçı da etkilenmiş olabilir mi? Nasıl bir aktivite ya da nasıl bir müdahale bekliyorsun Galatasaray Spor Kulübü'nden?
Cımbızla çekerek cevap vereyim. E, Konyaspor maçı etkilenmiş midir? O maç zaten kurulmuş. Yani onun e, kaba tabirle şalterini indirmişler o maçın zaten. E, Ahmet Oğuz'un en son yaptığı açıklamayı biliyorsun. Yani e, kırmızı kart olabilirdi diye. E, mahalle yandıktan sonra günah çıkartamazsın abi. Önce e, sarı kart vermiş hakem doğrudur deyip de mahalle yandıktan sonra gelip günah çıkartmaya kalkarsan bunu kimse yemez. Bu halk yemez. Bu insanlar yemez. E, olay öyle noktalara gitti ki Emre, bizim o kadar çok aslında hasmımız var ki. Biz Lale Orta istifa ettiği akşam yirmi iki otuz itibariyle bir tek çalışması yapıldı. Ee, Büyük Galatasaray hesapları tarafından hepimiz destek vermeye çalıştık. <laughs> Benim yazdığım <laughs> Lale Orta istifa etti tweetlerine Fenerbahçeliler cevap verdi. Katılıyorum, Mehmet Büyükekşi istifa etti diye. Ya olayın Fenerbahçe'yle bir alakası yok ki. Ya bizim bizim <laughs> derdimiz Fenerbahçe değil yani. Niye alınıyorsunuz abi bu kadar? Yani niye bu kadar her şeyin içerisine bir e, müdahil olmak istiyorsunuz? Kulüp kulübe gelince de Emre, benim şahsi düşüncem şu. Ben hep bunu savundum. Galatasaray Spor Kulübü Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu. Çok büyük bir kurumsal. Taraftar her istediği zaman Galatasaray Spor Kulübü açıklama yapmamalı zaten. Ya bunlar koskoca insanlar Emre. Erdentimur, Dursun Özbek, Cemal Özgörkey, işte Uğur Alaküzümü'nden tut. Aklıma gelenler kimler? Neyse. Bir sürü isim var. Şu an aklıma gelmedi de. Yani şöyle düşün. Abi her taraftarın canı sıkıldığında bu adamlar açıklama yapmak zorunda değiller ya. Bu adamlar illaki kapalı kapılar ardında, arka planda bir şeyler yapıyorlardır. Buna şüpheniz var mı mesela? Buna şüpheniz varsa eğer, şüphesi olan varsa konuşalım. Benim şüphem yok yaptıklarına. İllaki bir B planı, C planı, D planı vardır. Görmediniz mi abi sene başından beri yaptıklarından bu adamların? Sezon başından beri, özür dilerim, sene başından değil. Sezon başından beri görmediniz mi? Futbolcu transferinde, gayrimenkul işlerinde, yönetimsel işlerde, divan kurulunda bu adamların B planı, C planı, D planı olduğunu görmediniz mi ya? Karşılarındaki rakipler lansman adına, lansman adı altında bir şey yapamazken bu adamlar fersah fersah projeler anlattılar sayfalarca. Siz bu adamların bunları düşünmediğine emin misiniz ya? Ciddiye almadığına emin misiniz? Biz evimizde Konyaspor maçından sonra uyuyamazken, Galatasaray taraftarı uyuyamazken Erden Timur'un uyuyabildiğini düşünebiliyor musunuz abi?
Abi şu yönetimi bir salın ya. Ben eminim ki gereğini yapıyorlardır. Ben eminim. Tabii ki böyle bir umuma açık bildiri sert olmayabilir Emre. Ben bunda bir beis görmüyorum ya. Ama kapalı kapılar ardında Erden Timur'un nasıl masaya yumruğunu vurduğunu, Dursun Özbek'in nasıl yumruğu vurduğunu ben tahmin edebiliyorum az çok. En azından düşünebiliyorum, hayal edebiliyorum. Abi her şeyde insanların gözünün içine sokarak alenen yapılmaz ki. Fener yangın yapıyor, ne oluyor? Ahmet Nur Çebi yangın yapıyor, on bir puan gerideler. Ne oluyor abi? Biz biraz galiba <laughs> bizim Galatasaray kültürü de gereği hani eleştiri seviyoruz ya çok. Ya biraz sakin olalım abi ya. Biz takımı da bir salalım, yönetimi de bir salalım, kendimizi de bir salalım taraftar olarak. Ya bu, bu kulübün sevenleri, taraftarları her şeyi bütün takımlardan, herkesten çok hak ediyor. Biz biraz herkese her şeyi salalım. Bu adamlar yaparlar. Herkes güveniyor bu adamlara. Ben böyle düşünüyorum. Yani aksi düşünenlere saygım sonsuz ama benim fikrim bu.
Peki abi. Dostlardan gelen mesajlara da bir bakalım. Sonra hem Ahmet Oğuz hem de Leo Dubois'u birazcık konuşacağız. Ee, bakalım. Cem abi demiş ki Türkiye Futbol Federasyonu hiçbir mevkisinde atanmış, e, atanmışlık görmediğimiz gün her şey normale döner inşallah bugünleri de göreceğiz demiş. Aynen abi, yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda demokratik bir seçim olması, yani benim hatırladığım en son e, seçilip federasyon başkanı olan Hasan Doğan'dır. Rahmetli Hasan Doğan.
Hasan Doğan.
O da vefat etti.
Hasan Doğan.
O, onu ondan sonra ben hiç seçimle biraz gelen e, bir e, şey görmedim yani açıkçası. Yani hiçbir kimse görmedim yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Ee, Uzay Yaparı agalar milli ara bize çok iyi gelecektir. Mertens de sağlığına kavuşacaktır. Bomba gibi geleceğiz. Ben iddia ediyorum ligin bitimine üç hafta kala şampiyonluğu ilan edeceğiz inşallah demiş. İnşallah bu motiveyle devam edelim arkadaşlar. Berk kardeşim de ben stadyum konusunda ya abi bu aslında benim de çok düşündüğüm şeylerden bir tanesi. Çünkü e, birazdan Vodafone'da da böyle, Vodafone Arena'da da e, böyle ama bir okuyayım ondan sonra değerlendirelim. Ben stadyum konusunda ikinize de bir yorum e, yorumunu istiyorum beyler. Stadyumun kat arasına bir led pano koyulsa, biraz daha bakımlı olsa, gösterişli olsa sizce neler yapılabilir? Birincisi, buna kesinlikle katılıyorum. Yani Vodafone'da var, İnönü'de. Bizde niye yok? Bu benim çok merakımı, e, merakımın olan konulardan bir tanesi. Çünkü ek gelir.
Bunun dışında Manchester City'deki olduğu gibi, yani, e, Berk'in de söylediği gibi Manchester City'de biliyorsun abi normal reklam panoları, panolarıyla artık o kamera açısına göre, e, seyircilerin olduğu duvarın, yani seyircilerin önündeki o, e, ya herkes ne demek istediğimi var. Reklam panosuyla, e, seyircilerin arasında bir boşluk var ve bu boşluğun duvar tarafına, e, reklam panosu yapıyorlar. Yine dijital. Ve o görüntü böyle sanki böyle bir hologrammış ya da böyle bir, e, daha büyük bir ekranmış gibi gözüküyor. Hem daha fazla gelir hem de daha fazla stratejik, yani birazcık ya ben bilmiyorum abi bak bizim Galatasaray'da şöyle bir sıkıntılar var olduğunu düşünüyorum. Şimdi adamlar diyor ki, e, şöyle sıkıntılarımız böyle sıkıntılarımız var. İşte, e, mesela kulağını çınlatayım. Neydi abinin ismini unuttum bizim şeyde. Space odalarında. Kocaeli bir tane Kocaeli'de şey yapmıştı ya, yöneticilik yapmıştı. Abinin ismi neydi?
Ha, Ba- Bahattin abi.
E, Bahattin abi bak mesela Bahattin abi diyor ki mesela Galatasaray Store'la alakalı bir eleştiri yapıyoruz, tamam mı? Yaptı geçenlerde hatırlarsın. Bir, bir iki ay önce belki hatırlayanınız vardır. Ya dedi ki işte Galatasaray Store'da şöyle de böyle de işte haklı olduğu konular da vardı. Belki haksız olduğu konular da vardı ama Galatasaray Store'un bu mağazacılık üzerinde eleştirdiği konular vardı. Bahattin abi de çıktı dedi ki ya dedi Galatasaray'ın dedi o kadar sıkıntısı var dedi. Şöyle dedi böyle dedi. Bir de dedi Galatasaray Store'la mağazacılıkla mı uğraşsın? Abi tamam da yani bu kulübün profesyonel çalışanları var. Hepsi ayrı ayrı departmanlar. Şimdi tamam Galatasaray'ın çok önemli projeleri var. Çok önemli konular var ancak ya mağazacılık için çalışan insanlar da var. Yani ma- illa yönetimin bir müdahale yapması mı gerekiyor mağazacılığı geliştirebilmek için? Ya da bu reklam konusunda, sponsorluk konusunda ya bence bu işleri daha iyi bilen bir profesyonel değişikliğine gitmeleri gerekiyor. Yani ben bir Galatasaraylı olarak ben öğrenciyim abi bak. Tamam, endüstri mühendisliği okuyorum. Ya ben mesela benden daha iyi insanlar vardır. Ben kendimi övmek için söylemiyorum. Ama ben Galatasaray'ın şu anda mağazacılığına girsem ya da ben Galatasaray'ın bu sponsorluk veya hani e, kar amaçlı güten e, departmanına girsem şu anki Galatasaray'ın çalışan profesyonellerinden daha iyi iş yaparım.
Ee, şöyle söyleyeyim Emre.
Benim düşüncem bu. Bu konuda da bir eleştirim var yani. Berk'e de katılıyorum. Sen nasıl değerlendirirsin?
Ben Berk'e yüzde yüz katılıyorum. Hatta değil led pano, koltukların da çok acilen değişmesi gerektiği taraftarıyım ben. Ee, hatta olabiliyorsa eğer e, yani bizim sarımız ve aynı zamanda standart kırmızı değil de o bizim tarihimize yön veren vişne çürüğü, e, vişne çürüğü rengi, kırmızı, kırmızı mor arası rengin olması gerektiği taraftarıyım. Vişne çürüğü kırmızısı diyeyim ben, yanlış anlaşılmasın. Gülbaba'dan gelen. Şimdi Bahattin abiye ben büyük oranda katılıyorum. Niye biliyor musun? Çok büyük enkaz aldılar biliyorsun değil mi? Yani maalesef Burak Elmas döneminden anormal bir enkaz aldılar. Enkaz devraldılar. Aldıkları oyuncular dışında hala ödedikleri taksitler var. İnanılmaz dosyalar var. Bunları bazı space odalarında konuştuk. Şimdi burada konuşmayalım. İnanılmaz dosyalar var Burak Elmas döneminden enkaz kalan. Ben de bu adamlar hangi biriyle uğraşsınlar tarafındayım biraz. Şu an maalesef e, her ne kadar Dursun Başkan e, bütün branşlarda Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyonluk diyorsa da ana hedef futbol. Bunu herkes biliyor. Ana hedef futbol şu anda. Çünkü e, hepimiz şunu biliyoruz ki kabul etmek lazım. Paranın en çok geldiği yer, e, en çok e- ekonominin döndüğü yer futbol. Maalesef böyle. Dolayısıyla bütün ağırlığı aslında, daha doğrusu yoğunlukla ağırlığı oraya verdiler. O sebepten ben e, eleştiri terazimi seneye saklıyorum. Söylemiştim zaten Okan Hoca geldikten sonra da ben bu sene içinde eleştirmeyeceğim diye. E, zaten eleştirecek bir şey de yok ortada. Samimi olmak gerekirse. E, ben biraz Bahattin abi tarafındayım. Çünkü e, şimdi ben bu arada Galatasaray Store ürünlerinin birçoğunu da aldım. E, ben bayağı geliştiğini, iyileştiğini düşünüyorum. Çok güzel ürünler var. Ama daha fazla, tamam biz çok fazlasını istiyoruz mesela da.
Yok abi ben yani Galatasaray mağazacılıkla alakalı bir örnek verdim mesela. Ben de baktığın zaman son yıllara göre Galatasaray Store'un e, ma- yani ürünler konusunda, stratejiler konusunda çok doğru işler yaptığını düşünüyorum. Yani gelişmemiz var o konuda ama ya genel olarak bakıyorum abi, yani mesela bu stat konusunda bak Cem abi de demiş ki ben Berk Bey'e biraz e, ön bilgi vereyim demiş. Birazdan dostlarımızın hepsini de okuyacağız. Ben Berk Bey'e biraz ön bilgi vereyim. Tamamen bir restorasyon düşünülüyor. Hatta kapasite arttırma masada konuşuluyor. Dortmund gibi, Dortmund gibi kale arkalarını, koltuklarını kaldırıp altmış iki bin kişiye çıkarma hedefi de var. Onu söyleyelim. Yücel abimiz gelmiş bu arada.
Ee, o konuda
Herkese iyi günler, yayınlar dostlar demiş.
o konuda bir bilgi vereyim. Ee, dün sevgili Burhan Can'ın bir yayını vardı, Sportsel Space yayını. Orada açıklama yaptı. Ee, stat kapasite arttırımı bu sene özelinde olmayacak. Ee, yani stat görevlisi olan, stat sorumlusu bir arkadaşla görüşmüş kendisi. Ee, masada öyle bir şey vardı ama bazı sebeplerden dolayı bu sene olmayacak böyle bir şey diye kendisi açıkladı. O yüzden çok şey yapmayın yani o şekilde motive olmayın en azından. Bu, bu bir bilgidir yani sevgili Burhan Can'ın verdiği bir bilgidir. E, bu sene özelinde yani önümüzdeki sezon özelinde böyle bir şey olmayacak.
Peki e, diğer mesajlara geçelim.
Ee, bakalım. Red demiş ki Fener Alanya maçında taraflı bir hakem görürsek taşlar iyice yerine oturacak demiş. Ahmet Çetinkaya, Ali Koç kendi taraftarını da kendi kendine benzetti. Armut piş ağzıma düş, emek vermeden yan yollardan dolanmak benliklerinde var. Önceki başkanları da ne yaptıysan Fenerbahçe için yaptım diyerek şikeyi yalanlamadı demiş. Phil Foden biraz geç kaldım abiler, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin kardeşim. Ee, Sinan Fenerbahçe cephesinden bu konuda reaksiyon gelmesi manidar. Herkes her şeyi biliyor aslında demiş. Ee, ve istersen yavaştan da son olarak abi Dubois ve e, şeye geçelim. E, Dubois ve Ahmet Oğuz'un açıklamalarına. Dubois'ın paylaşımı e, ayağını gösteriyor ve diyor ki kırmızı kart çıkması için ayağımın kırılması mı gerekiyor demiş.
<laughs> Ne desin abi? Yani sen bence Dubois'un açıklamasına değil de Ahmet Oğuz'un açıklamalarına gel.
Hemen. Ahmet Oğuz diyor ki maçtan sonra bir açıklama yaptım. Her pozisyona kırmızı kart verilirse futbol oynanmaz diye Dubois ile olan pozisyonu izledikten sonra üzüldüm. Sarı karta bile itiraz etmişim ama kırmızı kart olabilirmiş. Leo Dubois'dan özür diliyorum. Maç sonunda pozisyonu izlemeden yaptığım yorum yanlışmış. İnsanlar kusura bakmasın demiş. Nasıl değerlendirirsin abi?
Vah vah. Vah vah, çok üzüldüm Ahmet Oğuz'un açıklamalarına. Vallahi ağzımdan ters bir şey çıkmamasına gayret ediyorum da. Abi ahlaksızlık başka hiçbir şey değil ya. Kepazelik.
Ama abi şunu söyleyebilir miyiz? Bak Türkiye'de ya mesela tamam Avrupa'da olsa yine kızarsın yani aklın neredeydi falan filan da. Yani en azından çıkıp da sonrasında bunu kabul edebiliyor olmasından dolayı da ben en azından teşekkür ediyorum. Yani Ahmet Oğuz'u hiç sevmem bu arada. Futbolunu da sevmem. Bence Süper Lig standartlarında da bir oyuncu değildir. Gençler Birliği'nde yanlış hatırlamıyorsam Gençler Birliği'nden de izlerim. Ama en azından e, anlatabildim mi? Bazen de şöyle birazcık e, empati de kurmak lazım. Şimdi rakip takımın oyuncususun. E, nabzın çıkmış bir maç yapmışsın. Yani, yani iyi oyuncusundur, kötü oyuncusundur ama bir efor sarf etmişsin. Sonra maçtan çıktıktan sonra böyle bir yorumda bulunup ondan sonra e, yani Dubois ile olan pozisyonu izledikten sonra üzüldüm. Kırmızı kart da olabilirmiş. Sarı karta bile itiraz etmişim. Hani bir öz eleştiri yapıp en azından özür dileyebilmesi beni mutlu etti. Bunu yapmayan insanlar da futbolcular da var çünkü abi.
Geçti, geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. O işler <clears throat> Ne yapacak şimdi mesela Sehiç de bugün bir açıklama yapsa, yarın bir açıklama yapsa, özür dilerim dese kabul edecek misin Sehic'in özünü?
Yok, Se- Sehic'inki farklı abi. Sehic yani bile isteye tahrik etmeye gidiyor.
Fark-
Burada bu müdahale yapmaya çalışıyor ama işte yani başarısız bir müdahale, kötü bir müdahale, kırmızı kartla cezalandırılması gereken bir müdahale. Ama diğeri bildiğin yani Sehic'in yaptığı, hani özür dilese bile hadi lan oradan diyebileceğim bir pozisyon. Yani gidiyor kulak yapıyor, şöyle yapıyor. Kaptan gibi kaptan Muslera da gidiyor. Orada müdahalesini yapıyor. Bütün Fenerbahçe Beşiktaşlılar da çıkıp diyor ki buna sarı kart mı veriyorsunuz diye kırmızı kart bekliyorlar. İşte bizdeki sıkıntı bu abi. Herkes kendi at gözlüğünü takmış, kendi tarafından bakıyor. Yani Sivas maçında diyorlar ki işte hata yapıldı. Ya hata. Ama babacım sen o Nelson'un pozisyonunda penaltıyı versen maç zaten çoktan bitmişti abi iki sıfır. Yani e, şey hoşafa dönmüştü Sivas yani. Ama gidip de bizim orada üç puanımızı iki puanımızı yiyor, yediler deyip ağlamaktansa ya çık delikanlı gibi de ki burada bir skandal olmuştur. Biz kelle istiyoruz ama bakın Galatasaray'ın da penaltısı da verilmemiştir diyebilen yani e, şerefli, onurlu, haysiyetli insanlar da lazım abi. Kendi hakkını da savunacaksın ama başkasının hakkını da yedirtmeyeceksin yani.
<laughs> E, coğrafya kaderdir Emre. Bizde öyle bir e, şöyle söyleyeyim, ahlak yok. Yani şöyle bir şeyle bitireyim. Ajandayla bagajla yaşadığımız sürece, tekrar söylüyorum, ajanda ve bagajla yaşadığımız sürece bizden bir halt olmaz. Gündelik dertlerini, gündelik sıkıntılarını bile ifade ederken hepimiz, kim olursa olsun bir birey olarak ifade ederken, biraz yine köşeli konuşmaya çalışıyorum da, sürekli geçmişi hatırlatırsan insanlara e, çözüm bulamazsın, çözüme ulaşamazsın. Bu şey gibi, e, biz bir hakem hatasından bahsederiz. üç Temmuz'a kadar gider. Sen böyle bir bagajla yaşadığın sürece, böyle bir ajandayla yaşadığın sürece maalesef biz gelişemeyiz abi. Mevcut dönemde yapılan hataları kırk sene elli sene önce yapılan hatalara yamayamazsın. Yapılmıştır, bitmiştir. Sen şu an yapmamak için uğraşmalısındır. Ama biz hep böyle ajandayla, ama bak sen de geçmişte bunu yapmıştın. Geçmişte takılı kaldığın sürece hiçbirimizden Emre bir halt olmaz.
Aynen öyle abi. Yani yapabilecek ne yazık ki çok da bir şeyimiz kalmadı herhalde o konuda diye.
Yok. Maalesef. Yani
Peki buyur abi.
yok yok bir şey söylemeyecektim.
Yo yo söyle abi, yani bu nasıl değerlendirirsin son olarak? Yani bu açıklaması, yani bu etkiler mi?
Ben ben etkilenmiyorum. E, etkilemez. Yani çünkü e, hırslanan hırslandı. E, kılıcı çeken çekti. Artık bitti. Yani şöyle düşünüyorum ben. Yani Dubois'un ayağı kırılsaydı, özür dileseydi kabul edecek miydik ya? Yani ben kabul etmiyorum abi. Benim ben bir taraftarım, sübjektifim. Ben kabul etmiyorum. Önce öyle söyleyip sonra böyle söylemek bana bana olmuyor Emre. Yani olmuyor. Ahlak sınırları içerisinde de olmuyor. O sebepten ben bu çocuk da Fenerli galiba. Bir ara Fenerbahçe'yle de bir e, herhalde antrenmanlara falan çıktı ya da sözleşme imzalama durumu oldu gibi bir durumlar var. Normaldir. Yani olabilir. Önce e, fanatizm içeren bir mesaj yayınlayıp sonra özür dilerim falan e, geçecekler o işleri abi. Geçecekler o işleri.
Peki.
Ben benim fikrim bu.
Dostlarımızdan gelen mesajlara bakalım. Ee, aslında pandemi olmasaydı kapasite arttırımı iki bin yirmide yapılacaktı demiş Uzay Yaparı. Bunu da eklemek isterim. Bu Beşiktaş Fener'i çiğ çiğ yer abi demiş.
Bence de.
Havin vay be harbiden delikanlıymış demiş ve gülücük atmış. Palli'de özür dilemek büyüklüktür. Herkes dileyemez ve dilemez. İnşallah herkes güzel, herkese güzel bir örnek olur demiş. Vallahi abi dediğim gibi yani en azından bu özürü diliyor olabilmesi de benim için önemli. Her ne kadar iş işten yani kırılsa da kırılmasa da hiç önemli değil. Yani tabii ki de çok önemli ama en azından bu kırılmamışken ve e, inisiyatif alarak özür dilemesi benim için yüzde bir de olsa bir pozitif bir etkidir. E, Ahmet Çetinkaya, Cihan Bey'e bir sorum olacak. Ahmet Ercanlar hala ayakkabıyla denk geldiyse sarı kart ben de o şekilde gördüm diyor. Ne dersiniz? Klasik Fenerbahçe zihniyeti demiş.
Ben bu e, insan müsveddesini ağzıma almak dahi istemiyorum. Ahmet Ercanlar'dan Ahmet Ercanlar'dan <laughs> bahsediyorum bu arada yani yanlış anlaşılmasın.
Peki. Aynen öyle. Ee, Sinan açıklama tamam da üç puan ne olacak? Maç ne olacak?
Aynen, aynen öyle.
Özür dile geç yok ya demiş.
Aynen öyle. Yüzde yüz katılıyorum Sinan'a. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Peki. Yücel abi de demiş ki özürü git babana dile yüzsüz karaktersiz <laughs> şahsiyetsiz demiş. Sağ ol. Yücel abimize de Sevgilerimizi iletiyoruz. Abi çok teşekkür ediyorum. Yayınımızın da sonlarına geldik. Yine güzel bir pazar öğleninde güzel bir yayın yaptık arkadaşlar. Belki gece yayınında sizlerle tekrardan buluşacağım. Ee, o yayını ayarlamaya çalışıyorum ama şimdiden e, herkese çok teşekkür ederim. Cihan abi, senin son eklemek istediğin bir şeyler varsa onları alalım. Sonra yavaştan yayınımızı kapatalım.
Vallahi, e, herkese iyi pazarlar dileyim. E, şimdiden en başta söylemem gerekirdi aslında. Bodoslama girdim Emre'cim, kusura bakma. <laughs> Biraz böyle chatten yazışıp böyle dan diye girdim.
Estağfurullah abi.
Sanki kendimi zorla davet ettirir gibi oldum, kusura bakma. E, herkese iyi pazarlar, iyi bir hafta dilerim.
Estağfurullah.
E, merak etmeyin, enseyi karartmayın. Kafayı kuma, kuma gömmeye gerek yok. Adana Demir maçıyla beraber ki hatırlayın, e, Adana Demir deplasmanında oynarken e, o zamanlar konuştuklarımızı hatırlarsınız. Ligin en iyi geçiş oyununu oynayan takıma karşı bir tane pozisyon vermedik biz Adana Demir maçında. Talihsizlik biz atamadık. O yüzden hiç endişelenmeyin. Gözünüzde büyütmeyin. Biz çok çok iyi bir takımız. Ee, çok çok da rahat şampiyon olacağız. Benim hep iddiam şuydu. Nisan ayında şampiyonluğu ilan edeceğiz diye. Ben hala aynı şeyi düşünüyorum. Ee, bu akşam sonuç ne olur ne olmaz umurumda değil. Ben hani Fener kaybedecek diye değil, Galatasaray kazanacak diye maçları izliyorum. O sebepten e, rahat olun. E, kendinize ferah tutun. E, sinirlenmeyin. Yeterince gergin bir dönemdeyiz zaten. E, gerek futbol konjonktürü gerek siyasi konjonktür açısından. Hepimiz çok gerginiz. O yüzden mümkün olduğu kadar hep beraber sakin kalmaya çalışalım. E, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, selam olsun hepinize.
Çok teşekkür ediyorum abi. Herkes de hoşça kalın demiş. Sizleri çok seviyoruz. Ee, iyi ki varsınız arkadaşlar. Sizlerden ricamız yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki herkesi de kanalımıza abone etmeyi teşvik ederseniz çok mutlu oluruz. Ee, Ahmet Çetinkaya da son olarak Alanya iki, Fenerbahçe bir demiş. Hadi bakalım hayırlısı inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ee, akşam belki maçtan sonra bir yayın yapabilirim. Gece de yapabilirim arkadaşlar. O yüzden kanalımı bildirimleri açmayı unutmayın ve e, kanalda takip etmeyi unutmayın dedikten sonra iyi ki varsınız. E, bugün ya da olmadı yarın tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.